Ortak sakin bir yere gidelim de sana bir şey diyeceğim. Gizli. <laughs> o kimler gelmiş? Kumarhanenin eski müdavimiyle eski patronu. <laughs> Takım yakışmış Ali. İki 2000. E dolar değil ama Euro. <laughs> Yakıyor değil mi? ...biz yanmadan şöyle bir geçelim ha. E oyun oynamayana masa açmıyoruz ama. <laughs> şaka şaka geçin tabii. Biraz. <laughs> Ezel. Haftaya büyük oyun var. Katayım mı seni de? Ne kadar büyük? Sana çerez. Ama heriflerden biri fena gıcık. Birinin onu yolması gerek kardeşim. Cengiz değil mi o işin adamı? Ne hak ya? Cengiz iş bulanınca uzar. Bana daha sağlam biri gerek. E senin kağıdın iyi. Ağzın da sıkı. Kavgadan da kaçmam. <laughs> Kaçmazsın. Yok. Sen Cengiz'i satıyorsan bana göre hava Sattım gitti. Bana da bir içki yok mu? Vermezsen boğazımı mı sıkacaksınız? <laughs> i̇yi hatırlattın. Sana iki katını verdim. Benim neyim eksikti de onu seçtin? O iyilerin tarafında. Ha. E ben kadınlar hep kötü adamlara kapılırlar zannederdim. Kadınlar iyi edebilecekleri erkeklerden hoşlanırlar. E bir bak bakayım bana. Hiç umut yok mu benim için? Bence karım beni aldatıyor. Kimle? Bilsem burada olur muyum? Nereden biliyorsun? Bilmiyorum işte oradan biliyorum. Sen eşini tanımıyorsun. Seni aldatmaya kalksa bilemezsin. Aldatır ruhun duymaz. Buluşuyor muyuz? Tabii ki. Teslimat için bir adres alabilir miyim? Ruhun duymadığı için mi aldatıyor diyorsun? Var onun da kendi içinde bir mantıksızlığı değil mi? Kafe... Olmaz orası Saçmalıyorum değil mi? Eve daha yakın bir yer Çocuk parkı Kafa yiyorum değil mi? Aldattığı falan yoktur Tamam o adres Teşekkür ederim Tabii ki yok Kağıt falan da gelmiyor ya. Kağıtları değiştirelim Yerleri değişince ne oluyor bir bakalım Al bunu da ye istersen. Bak ben yemeyeceğim. Yok istemiyorum. Yok vallahi Yok doydum. Pardon. Ben bir su dökmeye gideceğim. Oğlum bir şey de lan. Güzel kız, biraz köylü güzeli ama. Niye kabul etti oğlum bu sana çıkmayı? Oğlum yan yattım, batıyorum lan. Bir şey desene, hani çapkındın bir şeydin? Yok, konuşamıyorum. Ne diyeceğim? Ya önce bir sakin ol ya. İlk bu da kalp krizi çok iyi intiba bırakmaz. Dur bakayım. Nereli? Bu mu yani? Memleket nere mi diyeceğim? Bu mu senin cazibenin sırrı? Ortak atalarımızdan mı gireceğiz olaya? Ha, ya sakin ol tamam. Anladım. Tamam. Tamam. Bak. Nasıl saçın düzeltiyor. Ayşe. Ayşe gel. Ne güzeldi. Ha. Tamam geçim Ayşe. Ya ne yapıyorsun? Şşşt. Bunu ona ver. Saçların toplukken daha bir güzelsin falan gibi bir şey de tamam hadi hadi yürü hadi. Tokamı var baba. Hazırlama ama. Ayşe ne olur ya. İşe yaramazsa geri getir o tokaya. Al bunu tak istersen. <laughs> Teşekkür ederim çok güzelmiş. Nereden buldun? Ayşe, e, şeyden e, vardı bende. Uzundu bir ara benim de saçım. Gerçekten mi? Var mı bir resmi? Ee, yok. A ama küçüklük fotoğrafım var. Bakmak ister misin? İsterim. Paramı vereceksin kıza. Yapma oğlum. istiyorsun kızı Oluyor lan oluyor. Mert'in resmini gösterdim. Okuldan almaya gideceğim dedim. Ben de geleyim mi dedi. Ee? Ya zaten ben çağırdım. Şimdi çok mu böyle hani istekli görünürüm tamam dersem he? Aa tabii öyle. Olmaz de bir ay sonra görüşelim de. Hı? Saçmalıyorum değil mi abi? Oğlum elim ayağım tutmuyor lan. Ne oluyor bana? De ki Mert'i almaya gidiyorum. Hı. Benle gelsene de. Luna Park. Luna Park olur mu? Benle olmaz. Ben kızı bara mara götürürüm. Ben niye Luna Park'a götürüyorum? Cık. Oğlum 50-50. Kız saf aile kızıysa... ...serseri kötü çocuk ister. O zaman Yok cinse, görmüş geçirmişse... ...o zaman iyi aile çocuğu ister. İlkini kimse yemez sende. İyi aile çocuğu Luna Park. 50-50. Oğlum kız iyi bir kere lan. 小沢さん。 Bunu yemelik de birkaç peçete alabilir mi? Bir tane daha alayım. Cengiz abi toka mı var? Ya tamam Ayşe ya tamam ağlama alırız bir tane tokası Aramızda bir şey olması mümkün değil. Ben hayatımın kadınını buldum.